Merhaba arkadaşlar. Az önce şu belediyenin parkında birazcık şınav çektim. Ondan sonra görüyorsunuz. Orada şeyler var. Barfix demirleri var. Ondan sonra pull up down var falan. Sırt hareketleri, omuz hareketleri. Onları çalıştım. Şimdi buraya geldim. Burada da birazcık gölge boksu antrenmanı yapacağım. Şınav falan çekeceğim. Birazcık kendimize bakalım. Hadi bakalım. Evet. Biraz yorucu. Uzun yıllar sonra tekrar antrenmanlara dönmeye niyetlendim. Birazcık kilo vermek istiyorum. Şu an 93-94 kiloyum. Biraz yağ oranı fazla. Bunu düşürmem gerekli. Haftada cumartesi pazar günleri antrenman yapabiliyorum. Her gün yapamıyorum antrenman. İş hayatım yoğun biraz. Biraz bisikletle gidip geliyorum işe. O açığı öyle kapatmaya çalışıyorum. Günde 30 kilometre bisiklet çeviriyorum. Genel olarak öyle yani. Hadi bakalım.